Suçlu kaçmış. Hapse suçlu kaçmış. Suçlu. Neredesin?
Kızlar suçluyu buldunuz mu? Elif Nur.
Polis, polisler, polisler.
Ya burası oyun parkı, senin ne işin var burada?
Eyvah, polislere yakalandık.
Çabuk hapse gidiyorsun tekrar.
Ya şurada oturayım, şurada ne olur beni.
Hayır hayır.
Polis abla, polis abla, polis abla ne olur, polis abla ne olur.
Ya burası oyun parkı. Ya burası oyun parkı, senin ne işin var?
Ne olur? Hapse gitmek istemiyorum polis abla.
Çabuk hapse.
Bırak beni.
Hapse kızlar. Hapse girsin.
Polis abla ne olur beni atma.
İçeriye atın. İçeriye çabuk çabuk çabuk.
Boyumu ölçtürmeyecek misiniz?
Boyunu ölçün. Boyunu ölçün suçlunun. Oo, boyu da bayağı varmış.
Buraya giremez miyim ben?
Hayır girersin girersin.
Hayır, oyun parkına ben de girmek istiyorum. Polis abla, polis abla ne olur.
Hayır, senin yaşın uygun mu? Uygun değil.
Hayır değil.
Polis abla ne olur. Polis abla ne olur.
Yes,
Ya senin oyun parkında ne işin var?
yes.
Burası çocuklar için, büyükler için değil. Tamam mı kızlar?
Burada karakter.
Ha.
Polis ablalar kapattınız mı suçluyu? Polis ablalar.
Ne zaman çıkabilirim buradan ben?
Tamam polis ablalar, suçlu burada dursun, biz gidelim artık. Başka suçlu var mı diye bakalım.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Hadi kızlar gidelim. Polis ablalar hadi gidelim.